Peki kritik bir soru Mete Yarar.
Peki.
Elbette vardır da aslında ben de cevabını vermiş olurum ama açıklanmayan, gizli, şu anda bizi çok şaşırtacak projeler var mı?
Var tabii canım. Tabii var. Var tabii ki var. Yani var, ben e, açıkçası şöyle söyleyeyim. E, arka arkaya geleceklerini söyleyebilirim sana yalnız. Yani farkında mısın? Biz her hafta bir tanesini öğreniyoruz değil mi?
Evet.
Her hafta bir tanesini öğreniyoruz. Ya öğrenmediklerimiz?
Doğru. Devlet açık.
Peki yeni gelecekler neler diye bakarsan, yeni geleceklere baktığında, yani bu yeni gelecek olan teknolojilerinin arka arkasına gelişlerine baktığında ee, başka bir yere doğru evrildiğinde hep beraber görebiliriz.
on ikiyi verin arkadaşlar.
Çünkü Türkiye yalnızca şunu yapmıyor. Yalnızca vurucu gücünü arttırmıyor. Aynı zamanda savunma gücünü de arttırıyor. Savunma gücü de çok önemlidir. Her zaman vurmazsın. Sana saldıranı da bertaraf edecek olan caydırıcı gücü yapmak zorundasın. Biz bundan bir sene önce Hisar'ı yapabilir miyiz? Hisar A'yı yapabilir miyiz? O'yu yapabilir miyiz diye konuşurken bir anda ne oldu? Hisar A uzunu yaptık. Yani artıyı yaptık. Sonra dediler ki ya bizim biraz daha gelişmişe ihtiyacımız var. Hisar O devreye girmeden Hisar O artıyı yaptık. Daha yüksek ve uzunu atmak için. Ve her birinin menzili rakiplerine göre çok daha fazla. Bizim avantajımız ne biliyor musun? Ben bunu bütün şeylerle konuşurken, genel müdürlerle konuşurken, bu işin başındaki insanlarla konuşurken şunu soruyorum. Ya arkadaşlar, yani Amerikalılar yıllardan beri çalışıyorlar, Ruslar çalışıyorlar, İsrailler çalışıyorlar. Ne farkı var kardeşim diyoruz. Yani ne farkı var bizim, biz neyiz ki? Hani biz bunu nasıl başarabiliyoruz sorusunun cevabı tamamen insanlarımızda. Bizim çocukların zekiliğinde. Bak ben açık ve net söylüyorum. Zekalarında. Bir tane mesela işte yakın zamanda inşallah çekeceğim, açıklayacağım.
Bu arada
Şimdi açıklamıyorum. Bir tane bir proje var. Yani SİHA kadar önemli bir proje. Yakın zamanda açıklanacak, muhtemelen açıklayacaklardır. Hatta bu teknoloji, ben biliyorum, evet, gördüm.
sen biliyorsun Mete Yarar, gördün.
Yani Karabağ Savaşı'nda, Libya Savaşı'nda ve diğerinde kullanıldı.
Henüz açıklanmadı. Bunu yazın arkadaşlar. Karabağ'da kullanıldı.
Tabii tabii Karabağ'da da kullanıldı. Ee, ve oyun bozuyor, yani oyun bozuyor. Ve zekaya baktığınızda, kullanılan zekaya baktığınızda ayrı bir zeka.
SİHA kadar, aslında bakın bunu ilk kez de Türk televizyonlarında Mete Yarar da açıklamış oluyor. SİHA kadar önemli bir proje var. Çok yakında açıklanabilir. Sahada da kullanıldı.
Sahada kullanılıyor tabii. Oyun bozuyor.
Çok heyecanlandırdın şimdi Mete Yarar.
Ya ama gerçekten ben gördüğümde heyecanlandım zaten. Ve hani e, ben istiyorum ki kendileri açıklasınlar, şeyleri yapan e, firma açıklasın. Bir de özel firma bu yapan. Yani müthiş bir zeka. E, SİHA'nın, SİHA'nın o yani SİHA'nın yaptığının başka bir parametresini yapıyor.
Çok merak ettim. Çok.
Ve e, şeyi yok. Aynı muadilde başka bir şey yok dünyada. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Bakın dünyada şöyle bir e, trend var. Bugün bugün herkesin yaptığını yapmaya kalkarsanız beş sene sonra yaptığınız ürün eskimiş oluyor. Bugün yapacağınız ürün on sene sonra kullanabileceğiniz bir ürünü tasarlamanız lazım. Bugünü tasarlarsanız bittiniz. beş sene sonra elinizde kalır o mal. Bugün Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği noktada ürünler bugünün ürünleri değil. Bundan on sene sonra kullanabileceğin ürünler tasarlanıyor. Örnek vereyim. Mesela bizim uçaklarımız var değil mi? İşte şeylerimiz var, mühimmatlarımız var, füzelerimiz var.
Bu Göktuğ projesi bu arada görüntüler.
Göktuğ projesi çok da önemli. Dünyada beş tane ülke yapıyor işte. Al sana. Var mı? beş ülke yapıyor. SİHA beş ülke yapıyor. M M U beş ülke yapıyor. Atak helikopterleri altı tane yapıyor. Gökbey gibi helikopterleri yapan ülke sayısı onu geçmez. Bugün nerede yaptığınız ürünlerin niteliğine, özelliğine baktığınızda hep ilk beştesiniz. İlk beşte olduğunuzda oyun bozmaya başlıyorsunuz. Demin o yüzden Roketsan'ı çok önemsiyorum. Ben Türkiye'nin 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 önemli bir enstrümanı.
Bir kere daha versenize otuz sekiz arkadaşlar.
Bakın bir ülke bir savaşa girerken stoklarında en fazla on on beş günlük mühimmatı vardır. Daha fazlası yoktur.
Öyle mi?
Tabii.
Türkiye'nin?
Geçen gün belki dikkatinizden kaçmamıştır. Ee, Hindistan Çin'le e, olay kızışınca on günlük cephane stoklarını on beşe çıkartmak üzere emir verdi. Onu on günden on beşe çıkartmak da bir günde olmaz. Birkaç yıl full çalışman lazım.
Türkiye'nin durumu ne?
Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'nin öyle bir şey yok. Türkiye bütün şu anda kullandığı mühimmatların tamamını kendisi üretiyor. Atatürk'ün laf, Atatürk'ün söylediği bir laf var.
Bunun sesini de verin arkadaşlar.
Mühimmatlarını üretmeyen hiçbir ülke payidar olamaz diyor. Şimdi şu kalsın.
Tamam.
Göktuğ'a gitmeden önce Nuri Killigil. Hepinizin bildiği Nuri Paşa.
Evet.
Kim? Bakü Fatihi. Azerbaycan'a giren, Azerbaycan'ı azat e, savaşını kazanan kişi. E, Azeril, Azer, Azerbaycanlı kardeşlerimizin en çok sevdiği insandan bir tanesi. Bir ülke sevdalısı ve ülkesine döndükten sonra da, yani bıraktıktan sonra da devamlı silah geliştirmek üzerine tasarımlar yapan, Zeytinburnu'nda ve Sütlüce'de fabrikalar açan Türkiye'nin ilk müteşebbislerinden bir tanesi. Savunma sanayi müteşebbisi. Ve daha sonra bulunduğu fabrika havaya uçurularak öldürülen, parçası bile bulunamayan bir kahraman. Bakın şöyle bir şey göstereceğim. Şuna bir yaklaşsana arkadaşlar.
Bakın şu silah, bakın şu silahın patenti bin dokuz yüz yirmi yedi yılına ait.
Vay vay vay.
Bu silah dokuz milimetre Parabellum on dörtlü. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında on dörtlü silah ve dokuz milimetre. bin dokuz yüz yirmi yedi bir daha söylüyorum.
Müthiş. Yani o tarihte bunu yapabilmek
Peki biz, peki bir, bir şey söyleyelim. Biz kaç yıl e, Türkiye'de silah yapmadık? Tabanca.
kaç yıl?
Yapmadık ki.
Senelerce yapmadık.
Yani yaptığımız silahların tamamı patentleri dışarıdan alınarak yapılan silahlar. Tamamen patent. G üç de patentle yapılan bir silah. M P beş de patentle yapılan bir silah.
Halbuki bin dokuz yüz yirmi yedide
bin dokuz yüz yirmi yedide, bin dokuz yüz kırkta seri üretimle tabanca yapan bir fabrikadan bahsediyoruz. bin dokuz yüz kırklı yıllarda. Ve inan bugün de koy piyasaya şu demin gösterdiğim şarjör teknolojisi, bugün kullanılan şarjör teknolojisi. bin dokuz yüz yirmi yedi. bin dokuz yüz yirmi yedide Atatürk ön ayak oluyor, destekliyor, o zaman krediler veriyor. Ama ne oluyorsa bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra olay değişiyor. Ve bir anda her şey Türkiye'de başka bir yere doğru evriliyor. Hepinizin malumu üzerine.
çok iyi. Çok.
Düşün. O zamanki müteşebbisler hayatta kalabilmiş olsalardı, yapmış olsalardı, biz hala bugün aynı şeyi konuşuyor muyduk? Konuşamıyorduk. Ben hep onu anlatırım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Harp Okulu'ndan çıkmışız. Bütün ideallerim var. Diyorsun ki vatan, millet, ordu, hayatını vermek üzere yemin etmişsin. Gidiyorsun, sana beylik tabancası verecekler. Beylik tabancası olarak sana getiriyorlar. Çek vizör tabanca veriyorlar. Düşünsene. Milattan önce iki yüz dörtlü yıllara ordu kurduk. O günden beri ordunun devamıyız diyoruz. Benim beylik tabancam yabancı bir tabanca.
Ne acı.
Ne acı değil mi? Uçaktan bahsetmiyorum bak.
Evet.
Uçaktan falan bahsetmiyorum. Ya atom bombasından falan bahsetmiyorum. Bu hikayeler böyle başlıyor bak. Bu hikayeler böyle başlıyor. Savunma sanayinin hikayesi aslında irdelenmesi gereken, araştırılması gereken, her vatanseverin okuması gereken bir yer, biliyor musun? Orayı okuduğunuzda bu ülkenin nasıl engellendiğinin, nasıl bu işe adım atan insanların başına ne geldiğini görüyorsun. Ben Nuri Killigil ve diğerlerini, Vecihi Hürkuşlar'dan dahil olmak üzere, o bütün hikayeye baktığımda, devrim arabaların hikayesi dahil olmak üzere, hepsinin söylediği bir şey var. Bir grup var ki diyorlar, asla ve asla Türk sanayisinin ilerlememesi için ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlar. Ve bunun için kullandıkları tek bir argüman var. Bu Türkiye'nin insanı. Bu Türkiye'den kaynaklanıyor. Devrim arabalar için de öyle. Devrim araba mühendisleri diyor ki ya biz şaşırdık diyor. Destek beklediğimiz grup bizi en aşağılayan gruptu diyor.
Çok ilginç.
Kendisini ulusalcı, vatansever gösteren kişilerden biz dayak yedik diyor. Biz onlardan dayak yedik. Dikkat et, SİHA'larla ilgili de en çok saldıran grup hangi gruptu?
Kendini yine vatansever gösteren bir grup. Aslında yani burada samimi bir şekilde artık izleyicilerimizle de konuşuyoruz. Mete Yarar'la biz buna en büyük şahit olanlardan biz iki bin on altı yılında Ne Var Ne Yok başladı. Ve Mete Yarar iki bin on altı yılında burada geldi, bu projeleri tek tek anlattı. Ve o gün ne yorumlar geldi bize dediler.
Ve dedim ki her gün bunları konuş ve konuşacaksınız dedik. Ha?
Evet, bize dediler ki ya dediğin gibi Mete abi işte. Bunlar ne zaman olacak?
Abartıyorsunuz.
Ya böyle şey olur mu?
Abartıyorsunuz.
Şimdi aslında bu programın önemi o. Beşinci senemizde Ne Var Ne Yok'ta geldiğimiz noktayı gösterebilmek bize gurur veriyor. Mutluyuz yani. Bu konuda çok mutluyuz.
Ya ben, ben bir defa şöyle söyleyeyim. Ben bu kahramanı anlatabilmişsem, bu kahramanların yaptıklarını e, anlatabilmişsem ben e, zaten görevimi yapmışsam. Çünkü onlar zaten çalışıyorlar, çabalıyorlar, mücadele ediyorlar. Onların heyecanını. Yani şu görüntüyü, demin şu e, şey görüntüsü var.
Oynatın arkadaşlar bunu.
Bunu bir koyun bir arkadaşlar.
Hangisine? Tamam.
Bakın. Dur şöyle bir dur, bir dur. Şöyle dur.
Durduk.
Bak. F on altı var değil mi? beş yüz tane F on altı olsun. Şimdiki rakam için söylemiyorum yani. Ben net rakam söyleyeyim için söylüyorum.
Hı hı.
Yoksa Türkiye'nin F on altı sayısı işte e, üç yüze yakın bir F on altısı var. Ama iki yüz tane füzen var. Senin üç yüz tane F on altı olmasının bir anlamı var mı?
Hayır.
Ne yapacaksın? F on altıyı daha sonra ne yapacaksın?
Boş mu?
Taş mı attıracaksın?
Evet.
Veya kamikaze uçak olarak mı kullanacaksın? Yok. İşte yaptığın uçak kadar Atatürk'ün söylediği laf önemli o yüzden. Mühimmatları yapamayan ülkeler asla payidar olamazlar diyor. Demin söylediğim rakam o yüzden de. on, on günlük savaşırsın, on beşinci gün savaşamazsın.
on beş güne. Bana çok ilginç geldi yani Hindistan gibi bir ülke on günü anca on beş güne çıkarmaya çalışıyor.
Yapamazsınız. Böyle bir büyük, büyük mühimmat deposu kuramazsın. Dünyanın hiçbir yerinde yok. O yüzden sana ait olmak zorunda. Karabağ Savaşı'nda niye Aliyev ısrarla Türkiye'ye çok teşekkür etti? Bunlardan bir tanesi kesintisiz mühimmat desteği vermek. Yoksa kırk dört gün o savaş sürmez.
Doğru.
kırk dört gün süremezsin, sürdüremezsin.
Ve herkes sus pus oldu. Türkiye'nin gücü karşısında ne Avrupa, ne Amerika, ne Rusya. Sustular kaldılar.
Ya onların cesareti, onların fedakarlığı, yani şöyle söyleyelim, e, o Şuşa'ya giriş için aştıkları dağlar, o dağlardaki mayına basmaları, yaralanmalarına rağmen devam etmeleri ve Şuşa'ya girmeleri olan çözülmesiydi. Bu büyük bir cesaret. Yani büyük bir cesaret. Peki onları eğitenler kim? O özel kuvvetleri eğitenler kim? Bu Türkiye'nin gözü pek özel, özel kuvvetleriyle beraber neredeyse birkaç yıldan beri, yani beş altı yıldan beri beraber çalışıyorlar. Eğitimlerini beraber yapıyorlar. Aynı ruhu e, alıyorlar. Aynı ruhu biliyorlar. İşte o yüzden söylüyorum. Savaşın içerisinde arkanızda bir güç varsa o da savunma sanayinizin kendisidir. on günden sonra eğer sizde mühimmat yoksa Atacağınız şey taştır.
Bitti. Tabii tabii.
Bu yüzden bu önemli. Bakın şu anda bunlar yapıldı. Bunlar dünyada beş ülkeden bir tanesi var. Çok önemli bir şey. Denizaltılarımız var değil mi?
Evet.
Denizaltıda kullanılan ağır torpido diyor bir torpido var.
Evet.
Ve bu torpidoyu satmıyorlardı bize. Türkiye yaptı şu anda. O torpidoyu yapan birkaç ülkeden bir tanesi olduk. Şu anda denizaltılarda kullanılan ağır torpidoyu bir tek, yani kendi coğrafyamızda bir tek biz yapabiliyoruz.
Türkiye. Bu arada T G C Anadolu gemisini de görelim. otuz dokuzu verin arkadaşlar.
Tabii aynen, aynen, aynen.
Madem TİHA'lardan da bahsettik aslında. Ee, o gemimizi de verelim. Önemi ne Mete Yarar? T G C Anadolu'nun. Geliyor mu arkadaşlar? Evet.
Ya sonuçta şu şöyle bir yanılgı olmasın. Aslında bu bu bizim T C K Anadolu değil.
Değil.
Bu e, bu İngilizlerin şeyi olabilir. Gemisi olabilir. Ona benzettim ben. Ha, durun durun dur burada dur kalsın tamam.
Duralım, duralım.
Bu şey e, animasyon olarak yapılanı şu anda bitti biliyorsun.
Evet, animasyon.
Üzerinde şu anda yüklemeler yapılıyor. Denemeler yapılıyor. Çünkü Türkiye'nin yapmış olduğu en büyük savaş gemisi.
Yakından görebilir miyiz Hüseyin abi?
Ve ve şey olacak, amiral gemisi olacak. Türkiye'nin amiral gemisi olacak. Bu sana ne sağlayacak?
Bu aslında Türkiye'de, e, dünyada bir ilk değil mi? Hani SİHA'ların inici.
Ha, yo, o şu. SİHA'ların inip kalkabileceği ve SİHA'ların taarruzi olarak kullanabileceği konsept olarak ilk e, gemi.
Evet.
Yani biz diyorum ya, bizim zeka, zeka tarafı, zeki tarafımız şu. Bize bir şey vermiyorlarsa biz bir şey yapabiliyoruz.
Doğru.
Onun yerine anında işte sizde olması, bizde olmasının avantajı o. Ne yapıyorsun? Çağırıyorsun mühendislerini, çağırıyorsun girişimcilerini. Diyorsun ki kardeşim bana vermiyorlar. Bana bunun görevini yapabilecek şey bulun. SİHA'lar yapın. Çünkü bu SİHA'lar özel bir SİHA olmak zorunda. Çünkü SİHA'lar buraya inecek. Bu kısa piste inecek ve bu kısa pistten kalkacak kadar da motor takatleri olacak.
Evet. Tabii güçlü motor lazım.
Güçlü motorlar olacak. Bitirmek üzereler. Yani reaksiyon süresini görebiliyor musun? Ben şimdi bu reaksiyon süresi beni mutlu eden tarafı ne biliyor musun? Bakın Selçuk Beyleri hep adını konuşuyoruz ama bu bir ekip. Saha grubu diye bir grupları var onların. Bu grubun özelliği şu. Birbirinden farklı insanların bir araya geldiği teknolojik grubu bu. Yüzlerce firma var bunun içerisinde. Hatırlarsanız bu şey zamanında, e, koronavirüs döneminde, ilk pandemi döneminde bu entübü e, cihazları e, yoktu Türkiye'ye, satmıyorlardı.
Evet, evet.
Hatırlıyor musun? Bir ayda yaptılar.
Hatırlıyorum.
Şu anda dünyaya ihraç ediyorlar. Onu yapan ekip işte o ekip.
Hmm.
Zekalar o kadar iyi ki her şeyi bir anda çözüm üretme üzerine odaklanmış durumdalar. Adama şey veriyorsun mesela, işte Amerikalılar sana bir tane malzeme vermiyorlar. Pat onun aynısını başka bir şekilde yapıyorlar.
Aynısı.
Ben geçen haftalarda şeydeydim. Ee, Ankara T İ'deydim. T İ'de.
Ankara diyorum. Eskişehir'e teyit edelim. Bu motor fabrikası.
Hı.
E, Akşit Hoca'nın e, başında bulunduğu tesiste röportaj yaptım. Bir soru sordum. Dedim ki neredeyiz dedim. Dedi ki biz şu anda motor konusunda, uçak motoru konusunda dünyada eğer bir lig konuşulması gerekiyorsa Süper Lig'deyiz dedi.
Hep sorarlar ya ama motoru nereden?
Şimdi artık onu sormuyorlar. Şimdi motor da sormuyorlar. Bak samancılar samandan vazgeçirdik. Motorcuları motordan vazgeçirdik. Şimdi başka şeylerle uğraşmaya başladık. Başka şeyler artık yani yemiyor çünkü. İnsanlar artık e, Avrupa'da yayınlanınca, başka ülkelerde yayınlanınca, konseptler konuşulmaya başlanınca, Türk konsepti diye açıklanmaya başlayınca onların da sesi kesilmeye başlandı. Çünkü bizi dinlemiyorlar zaten, bizi kale almıyorlar onlar. Yani bizim bizi seven insanlar, bu ülkeyi seven insanlar kale alıyor. Onların direktif alacağı yerler oralar. Orası başlayınca konuşmaya susuyorlar. Çünkü Türk'ün sesi olsa adam oturur övünürsün. Yani bir SİHA'nın Türkiye'de her gün bir can kurtardığının, bir bacak kurtardığının, bir kol kurtardığının farkında değiller onlar.
Doğru.